Merhaba arkadaşlar. Bugün saklama poşeti mi bu?
Evet.
Saklama poşeti videosu çekiyoruz.
Day Useful Everyday markasının ev, e, ev araç gereçleri üreten bir marka bu. Gıda saklama poşetleri iki adet var içerisinde. bin dört yüz mililitre ve bin sekiz yüz mililitre kapasiteliler. Ölçüleri burada. Bir tanesi yirmi, yirmi üçe yirmi bir santim, diğeri de yirmi üçe yirmi bir santim, beş santimetre de genişlik demiş. Ağızları kilitli. Reusable, yani tekrar kullanılabilir. Arka tarafa bakalım. Çok sayıda değil de çeşitli bilgiler verilmiş. Türkçe yok. İngilizcelerine bakalım. Gıda saklama poşeti P E V A materyal olarak belirtmiş. Airtight, hava geçirmez. Atıştırmalıklar, fındık, bisküvi, şeker, meyve gibi atıştırmalıklar için özellikle uygundur diyor. Dondurucu ve buzdolabında kullanılabilir diyor. Oğlum buyur aç bakalım. Burada üreticinin tabii ki P R C, People of Republic of China, Çin Halk Cumhuriyeti şeklinde bir bilgi var. Burada geri dönüşüm bilgileri var. Kaç kişi geri dönüşüm yapıyor ayrı konu. Oğlum aç bakalım.
Makas.
Malzemesi çok güzel. Çok e, kaliteli, güven veren, hissiyat veren bir plastik var. Makasımız. Yırtabilirsin oğlum yani. Biz, kartonun bir fonksiyonu yok bizim için. Evet. Bu küçük olanı. Kilit bölüm bu şekilde. İki kanal görüyorum her iki yüzde de. İki kanal birbirine geçiyor karşılıklı.
Herhangi bir koku yok. Çapak yok. Birleşim yerlerinde de çapak yok. Şurada birazcık plastik artığı var. Hmm. Kilit bakalım. Biraz önce ilk defa açtık. Evet, bir kere de oldu. Tekrar ayırıyorum. Evet, bir kere de girdi. Bu da genişliği olan e, poşet. Dip kısmı bu şekilde. Bir tabanı var. Açıyor. Ha, kilidi açıkmış zaten. Elbette buralara asılırsak yırtılacaktır. Kaba kuvvete gerek yok. Bakalım, örtelim. Evet. Bir kere de giriyor vallahi. Güzel. Güzel. Elimizi sokalım içine. Evet. Day neydi? Markanın adı neydi Çağan? Ya, yabancı marka olduğu için aklımda kalmadı vallahi.
Burada.
Day Useful Everyday'in gıda saklama poşetleri tekrar kullanılabilir. Yıkanabilir poşetler. bin dört yüz ve bin sekiz yüz mililitre kapasiteliler. Ağızları kilitli, hava geçirmez. Üretim Çin malı. Amazon'un sitesinde zaten bu markanın çok sayıda saklama kabı, çeşitli çatal, bıçak tarzı şeyleri mevcut. Amazon'un sitesinden bakabilirsiniz. Bu ürünün son fiyatını bilmiyorum. Bulamadım da zaten. Yani birebir aynısını bulamadım. Özellikle Amazon'da mevcut. Ee, zaten AliExpress, Temu, onları saymaya gerek yok. Orada da bir sürü varyasyonu var. Alacak olanlara güle güle kullansınlar diyelim.
Güle güle.